Merhabalar, bugün günlerden 13 Ekim 2025. Bugün resmi bir tatil ve bu tatil üzerine kısaca birkaç kelam etmek istedim. Öncelikle tatilin ismiyle alakalı bir muamma var. Çünkü son birkaç yıla kadar Columbus Day, yani Amerika'yı keşfeden Kristof Kolomb'u anma adına düzenlenmiş bir gündü. O yüzden Columbus Day diye kutlanıyordu. Fakat son yıllarda özellikle demokrat yönetimin, son birkaç demokrat yönetimin getirdiği bir uygulamayla Indigenous Peoples Day, yani yerli halklar günü olarak kutlanmaya başlandı. Buradaki espri de şuydu. Daha önce malum Kristof Kolomb geldiğinde Amerika'yı keşfettiği dönemde Amerika'ya gelen yeni insanlar, Avrupalılar çoğu yerliye, çoğu Kızılderiliye oldukça kötü muamelede bulunmuşlardı ve onların adeta bir soykırıma kurban gittiğini ve çok çok insanın bu süreçte hayatını kaybettiğini biliyoruz. Bu nedenle Kristof Kolomb'un başlattığı bu keşif sürecinde sonrasında yaşanan hadiselerin gayet nahoş hadiseler olması sebebiyle Kızılderililere ve yerlilere bir takım hakların verilememesi sebebiyle bunu bir nevi anma anlamıyla onları yad etme, onlara en azından haklarını vermedik. Böyle bir gönül alma, onlara hiç olmazsa bu şekilde bir sonu hazırlayan bir insanın ismiyle daha da rencide etmeyelim, üzmeyelim diye böyle bir isim değişikliği kararı alındı. Tabii buna herkes uydu uymadı. Malum dediğim gibi demokratların biraz daha öne çıkardığı bir gündü, bir isimdi. Fakat Cumhuriyetçi eyaletlerin olduğu yerlerde Columbus Day, yani Columbus günü olarak kutlanmaya devam etti bugün. Böyle bir gün. Son dönemde Trump'ın tabii ki başa gelmesiyle birlikte Trump bu konuya da el atmaktan geri kalmadı. Birkaç gün önce yine Beyaz Saray'dan yapılan açıklamayla bugünün yalnızca Columbus Day olarak tanınacağı ve bu şekilde kutlanacağı duyurulmuş oldu. Fakat bu federal hükümetin aldığı bir karar, herkese bağlamıyor. Netice itibariyle insanlar bugüne farklı isimlerle kutlamaya devam ediyorlar. O yüzden günün tarihiyle alakalı bir sıkıntı olmasa da günün anlamıyla alakalı bir problem var. Onun ötesinde bugün yerelde de farklı bir haberle karşılaştım. Orada da Italian Heritage Day olarak kutlanıyor. Burada da farklı bir şimdi talep ortaya çıktı. Yerelde bulunduğumuz şehirde 20 yıl öncesine kadar Columbus Day gününde bir yürüyüş düzenleniyormuş ve Kristof Kolomb'un İtalyan asıllı olmasına binaen İtalyan asıllı vatandaşlar burada bir nevi İtalyan kültür ve mirası üzerine bir gün kutlamaya başlamışlar. Columbus Day adı altında ama arka planında kendi İtalyan backgroundlarını yani geçmişlerini öne çıkartan bir kutlama anlayışı var. Ve bu neredeyse 20 yıl kadar kutlanmamış bu kutlama. Bu Columbus Day'den Indigenous Peoples Day'e geçiş sürecinde muhtemelen geri planda kaldı veya siyasi ortamın belki gereklerinden dolayı birazcık pasifize oldular. O yüzden çok sivrilmek istemediler. Belki de Trump yönetiminin tekrar geri gelmesiyle birlikte bu civarda bulunan İtalyan Derneği bu kutlamayı tekrar geri getirerek Columbus Day'in olduğu gün Italian Heritage Day, yani İtalyan kültürü veya mirası derneği kutlaması günü olarak bugünü kutlamaya karar vermişler. Böyle bir hadise yaşandı. Onun ötesinde hala hazırda böyle resmi tatillerden söz açılmışken şuna da bir değinelim. Amerika'da bugün tatil ama kime göre, neye göre? Okullar kapalı evet ama resmi kurumlar kapalı. İşte postane gibi veya ne bileyim hani devletin çalıştırdığı resmi kurumlar kapalı. Fakat onun dışında pek çok yer açık. İş yerleri açık. İnsanlar çalışıyor. Pek çok iş kolu açık. Hatta üniversitelerin bazıları açık. Bazı eyaletlerdekiler kapalı, bazı eyaletlerdekiler açık. Yani dolayısıyla bu anlamda da resmi bir tatil olmasına rağmen ki bu resmi tatillerin federal hükümet tarafından bir 10 yıl kadar sonrasında dahi hangi gün olacağı belirlenmiş ve takvimi bir şekilde ilan edilmiş olmasına rağmen şu anda bu resmi tatili kutlayan insanlar arasında bir birlik, beraberlik, bir bütünlük de yok. Bu da enteresan bir konu. Amerika'da çoğu zaman haberlerde de bazen çıkar. Falanca tarihte neresi açık, neresi kapalı, bunu bile insanlar öğrenmek ihtiyacı duyarlar. Çünkü bu anlamda da bir birlik, beraberlik yok maalesef. Evet, Columbus Day'e gelmişken Columbus Day veya başka insanların tabiriyle Indigenous Peoples Day veya başka bir grup insanların tabiriyle Italian Heritage Day, yani bugün October 13, 13 Ekim 2025 tarihi böyle bir tarihti.